Karıştırıyorum ya, karıştırın şunları ya. Gösterge. Gösterge düş abi. Baktınız mı? Elin mi görüyorsun? Atmayacağım lan bunu. Al. Orayı açsana bir. Aç bir dakika orayı. Ya çifte gitmiyorum, bir şeye bakacağım. Allah Allah, aç bir dakika ya. Siz baktınız abi demin, açsana bir dakika. Tam aç abi, çifte gidiyorum. Tam çifte gidiyorum ya. Aç abi aç. Sen rahat ol, sen rahat ol. Sen rahat. Bit oğlum bit, sıkıntı yok bit. Benim için fark etmez. <clears throat> Bunun bir üstü. <clears throat> Kaç kaç? elli iki olmamız lazım bizim. Abi kafayı yiyeceğim ya. Adam bitti, bit diyorum sana iki saattir ya. Böyle böyle yapıyorsun. Bit diyorum sana abi, ne dönüyorsun ya? Abi böyle böyle olabilir mi ya? Böyle böyle olabilir mi Allah'ını seversen? Sen bakma. İyice bakın da abi.